Bu kısa BarTender kurulum kılavuzuna hoş geldiniz. Bartender'ı kurmak için bartendersoftware.com adresinden BarTender yükleyicisini indirmeniz gerekecek. İndirdikten sonra indirilen kurulum dosyasına sağ tıklayın ve yönetici olarak çalıştırı seçin. Bilgisayar güvenlik ayarlarınız bu uygulamanın değişiklik yapmasına izin vermenizi isterse evet'i seçin. BarTender kurulum sihirbazının açılış ekranında lisans sözleşmesinin şartlarını kabul etmeniz gerekecek. BarTender kurulumunuzu yapılandırmak için gelişmiş kurulum seçenekleri kutusunu işaretleyin. Gelişmiş seçenekler BarTender için 3 kurulum sunar. Özel kullanım durumunuza en uygun olanı seçin. BarTender varsayılan kurulumdur. Adından da anlaşılacağı gibi Print Portal ile BarTender varsayılan kuruluma benzer. Ancak Print Portal'ı kurmak için adımlar içerir. Sadece lisans sunucusu ve yönetim konsolu bir lisans sunucusu kurmak için hafif bir yapılandırmadır. Ardından sisteminizde henüz Microsoft SQL Server yüklü değilse ve BarTender sistem veri tabanını kullanmak istiyorsanız, BarTender ile birlikte Microsoft SQL Server Express'i yükleyebilirsiniz. Ayrıca yükleme konumunu seçme seçeneğiniz de vardır. Varsayılan olarak C sürücünüzdeki Program Files klasörüne yüklenecektir. Seçiminizi yaptıktan sonra yükle düğmesine tıklayın. Kurulum tamamlandıktan sonra bitir düğmesine tıklayın. Aktivasyon sihirbazı açılacak ve lisansınızı etkinleştirmeniz istenecektir. Yeni bir lisans etkinleştiriyorsanız ürün anahtar kodunuzu veya PKS'yi giriş alanına yapıştırın ve ileriye tıklayın. Bir lisans sunucusu belirtmeniz istenecek. İleriye tıkladıktan sonra lisans sihirbazı BarTender yazılımınızı etkinleştirmek için etkinleştirme sunucusuna bağlanacaktır. Lisansın ağdaki diğer bilgisayarlara da açık olmasını istiyorsanız, bu lisansı ağdaki diğer bilgisayarlarla paylaş seçeneğini işaretlemeniz gerekecek. Bunun yerine daha önce etkinleştirilmiş bir lisansa bağlanıyorsanız, ağda lisans ara butonuna tıklayın, lisans seç ekranında yenileye basın ve ardından ağınızdaki mevcut lisanslar listesinden lisansınızı seçin. Kullanmak istediğiniz lisansı görmüyorsanız, lisans sunucunuzu manuel olarak girmek için mevcut lisansı ara butonuna tıklayabilirsiniz.
Kullanmak istediğiniz lisansı seçtikten sonra ileri ve bitire tıklayarak kurulum işlemini tamamlayın. BarTender kurulum kılavuzumuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkürler.